Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün uyku sırasında karşılaşılan gizemli ve bazen korkutucu bir fenomen olan karabasan hakkında konuşacağız. Belki de siz de hayatınızın bir döneminde bu tuhaf deneyimi yaşamışsınızdır veya başkalarından duymuşsunuzdur. Neyse ki bu video sayesinde karabasan hakkında daha fazla bilgi edinecek, nedenlerini ve olası çözümlerini öğreneceksiniz. Ben Makaron Supu, bu ilginç fenomeni sizler için araştırdım. Birinci bölüm: Karabasanın tanımı ve nedenleri. Karabasan nedir? Bu fenomeni daha yakından inceleyelim. Karabasan, uyku sırasında yaşanan bir tür halüsinasyon veya korku deneyimidir. Genellikle rapid eye movement uykusunun geçiş aşamasında ortaya çıkar, bu da vücudunuzu felç ederken zihninizi uyanık tutar. Bu durum, hareket edememe, nefes alamama, baskı hissi ve hatta korkutucu varlıkların varlığını hissetme şeklinde kendini gösterebilir. Peki, karabasanın nedenleri neler olabilir? Bu tuhaf deneyimler nörolojik, psikolojik ve kültürel faktörlerden kaynaklanabilir. Nörolojik olarak uyku paralizisi olarak adlandırılan bir durumdan kaynaklanabilir. Bu durumda rapid eye movement uykusu sırasında kaslarınız felç olurken zihninizi uyanık kalır ve bu da karabasanı tetikleyebilir. İkinci bölüm: psikolojik ve stres faktörleri. Karabasanın ardında psikolojik etkenler de bulunabilir. Stres, anksiyete ve uyku düzenindeki bozukluklar karabasanı tetikleyebilir. Günlük yaşamın zorlukları, iş veya okul kaygıları gibi stres faktörleri karabasan deneyimini artırabilir. Ayrıca, düzensiz uyku saatleri ve uyku eksikliği de bu fenomeni daha olası hale getirebilir. Üçüncü bölüm: kültürel ve mitolojik boyutlar. Karabasan, farklı kültürlerde farklı şekillerde yorumlanmıştır. Bazı kültürlerde bu deneyim ruhsal varlıklarla ilişkilendirilir. Gece yarılarına, kötü ruhların saldırılarına veya hatta cinlerin varlığına atfedilir. Mitolojik olarak, çeşitli efsanelerde ve halk hikayelerinde karabasan, uykudaki insanlara musallat olan korkunç varlıklarla ilişkilendirilmiştir. Sonuç ve çözüm önerileri. Bu videoyu hazırlarken amacım karabasan hakkında daha fazla anlayış geliştirmeniz ve bu deneyimi yaşayan insanlara yardımcı olabilmekti. Eğer siz de karabasan deneyimi yaşıyorsanız, endişelenmeyin. Bu oldukça yaygın bir durumdur ve genellikle zararsızdır. Uyku düzeninizi düzeltmek, stresi azaltmak ve rahatlatıcı teknikler kullanmak bu deneyimin sıklığını azaltabilir. Unutmayın, uyku sağlığınız önemlidir ve karabasan gibi deneyimler sizi yıldırmamalı. Lütfen sağlık profesyonelleriyle konuşmaktan çekinmeyin, çünkü onlar en iyi şekilde yardımcı olabilirler. Teşekkür ederim. Bu konuda daha fazla bilgi edinmek ve destek olmak isteyen herkese bu videoyu paylaşmalarını öneriyorum. Sorularınız veya deneyimleriniz varsa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Hep birlikte bu konuda daha fazla farkındalık yaratabiliriz. Görüşmek üzere.